Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere giden kişiyi geri getirmek için olan işlemin tarifini anlatacağım. Giden kişiyi geri getirme işlemi hayatınızda sizden uzaklaşan biri varsa bu kişinin size sevgi, sadakatle geri gelmesini sağlayan bir işlem bu yazdığımız. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bu yazdığımız yazıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, sizin adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alıyorsunuz telefonun ekran görüntüsü alarak evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte hayatınızdan giden kişi kendinden geri gelecektir. Ve ücretsiz yıldızlar bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızlar bakımını yapıyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülükleri kaçırmak için işlemi anlatacağım. Evdeki kötülükleri kaçırma işlemi olumsuzluk problem varsa bunları evinizden uzak tutmak için yapacağımız bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi aynı şekilde evin içinde olan kişilerin yine altına doğru bilgilerini yazın. Yazdıktan sonra telefonun ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin içinde güzel bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin olumlu ve güzel olduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Herkese bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Sizlere de bekliyoruz kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.